Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, Nuri Şahin'in ismi ön plana çıkıyor teknik direktör e, adaylarında. Yeni terim bulmalıyız şeklinde de e, başkanın e, aday e, aday başkanlardan biri Metin Öztürk. Onun bir e, yine tercihi e, Nuri Şahin olabilir. E, çok başarılı buluyorum diyerek Nuri Şahin'i işaret etti. Metin Öztürk Fatih Hoca olmaz. Kendisi de istemez. Bizim yeni Fatih Terim'i bulmamız lazım ifadesini kullandı ve e, dediğimiz gibi Nuri Şahin'i işaret etti. Bakalım gelişmeler nasıl olacak ama e, şu anda Okan Buruk ismi, Nuri Şahin ismi, yine Eşref Hamamcıoğlu tarafında da e, özellikle e, baktığımızda Rudi Garcia ismi ön plana e, çıkıyor. E, bakalım yeni yönetim e, seçildiği takdirde isimlerden biri yeni bir teknik adamla e, devam edecek ama bir diğer taraftan da Torrent'in e, tazminatı durumu söz konusu. Parasını almadan gitmez başlığı var. Yeni gelen yönetim bir yıl daha sözleşmesi bulunan Torrent'i göndermek isterse teknik adamın tazminatını ödemek zorunda kalacak. İspanyol hocayı göndermenin sarı kırmızı takıma faturası ise bir buçuk milyon avro olacak. İki başkan adayı ortak noktada buluşup tazminat konusunda anlaşmayı planlarken Torrent'i yakından tanıyanlarsa parasını almadan hayatta gitmez yorumunu yaptı şeklinde haber paylaşmış. Derbideki kötü futbolu rakamlara da yansıdı bir başka başlık. Aslan dip yaptı. Fenerbahçe'yi iki sıfır yenilmekten kurtulamayan sarı kırmızılar Süper Lig'in otuz ikinci haftasında en az koşan üç takım arasında e, yer aldı. Özellikle e, takımların tempolarına baktığımız zaman da e, otuz ikinci haftada en çok koşan üç takım Başakşehir, Kasımpaşa, Çaykur Rize e, yer alırken Galatasaray ise e, sondan üçüncü sırada yer aldı. Takımdan haberlere bakacak olursak Mustafa antrenmanda yeni Malatya hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da sakatlığı geçen Mustafa Muhammed takımla Feghouli kendisi için hazırlanan özel program çerçevesinde takımdan ayrı çalıştı. Antrenmana altyapıdan Beknaz, Özgür, Hamza, Zeki Saki ve Emir Tintiş de katıldı şeklinde haber paylaşmış gazete ki takımda bir re- revizyon da olacak, derbi revizyonu şeklinde bir başlık var. Fenerbahçe hezimeti sonrasında tepkilerin odağında yer alan Domenech Torrent, Yeni Malatyaspor karşısında kadroyu yenileme hazırlıkları yapıyor. Van Aanholt, Omar, Babel, Taylan, Gomis ve Cicaldau kulübeye çekmeyi düşünen Torrent, Boey, Emre, Morusan, Barış ve Muhammed'le Halil'i sahaya sürecek. Torrent'in Kaan Arslan başta olmak üzere idmanları aldığı bazı genç oyuncuları da maç kadrosuna katacağı belirtildi. Bu
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Nuri Şahin sesleri.
Galatasaray'da Domenec Torrent için veda günleri artık yakın. otuz Nisan'daki seçime adaylıklarını koyan Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu başkan olmaları halinde Katalan teknik adam ile devam etmeyi düşünmüyor. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcının bir yıl daha sözleşmesi bulunsa da iki başkan adayı da en az zararla Domenec Torrent'le yolları ayırmanın planlarını yapıyor. Metin Öztürk seçilmesi halinde yerli, Eşref Hamamcıoğlu ise yabancı teknik adamla yola çıkmayı düşünüyor. Sabah gazetesinin haberine göre Öztürk ve kurmayları Antalyaspor'un başında harikalar yaratan Nuri Şahin'i gündemine aldı. Okan Buruk'un ardından Nuri Şahin için de Galatasaray ihtimali konuşulmaya başlandı. Rudi Garcia başta olmak üzere Fransız ekolüne sıcak bakan Eşref Hamamcıoğlu cephesinde ise İtalyan Claudio Ranieri ismi ortaya atıldı. Metin Öztürk dün gazetecilerin sorununu cevapladı. Hatta bir demecinde Nuri Şahin'i çok başarılı bulduğunu söyledi. Galatasaray'a sezon sonunda yüzde yüz olarak Nuri Şahin'i getirmeyi düşünüyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Nuri Şahin'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Cicaldau ve Morutan için İstanbul'a geliyorlar. Galatasaray'a sezon başında transfer edilen Rumen futbolcular Cicaldau ve Morutan bir türlü beklentileri karşılayamadı. Romanya Milli Takım Teknik Direktörü Edward Lortnescu Galatasaray'dan Cicaldau ve Morutan'ı takip etmek için İstanbul'a gelecek. Edward, sarı kırmızılı takımın idmana katılarak iki oyuncunun son durumunu gözlemleyecek. Cristian Tello için Trabzonspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Bordo Maviller bir süredir görüşme halinde oldu ve sezon sonuna sözleşmesi sona erecek olan Tello için girişimlerini sürdürüyor. otuz yaşındaki İspanyol futbolcu için ülkesinde yer alan habere göre Galatasaray'da Tello için harekete geçti. Tello bu sezon otuz bir karşılaşmada beş gol üç asistlik katkı sağladı. Emre Akbaba'dan da Galatasaray sözleri, geri dönecek mi? Galatasaray'ın sezon başında Aytemiz Alanyaspor'a kiraladığı Emre Akbaba açıklamalarda bulundu. Galatasaray'dan Alanyaspor'a kiralık olarak geldiği hatırlatılan ve bundan sonrası için kendisine nasıl bir yol haritası çizdiği sorusuna Emre Akbaba, Galatasaray'da bir yıllık sözleşmem kaldı. Dönüp tekrar oynamak istiyorum. Galatasaray'a elimden geldiğince katkı vereceğim cevabını verdi. Galatasaray, Berkan Kutlu ve Taylan Antalyalı ile dibe vurdu. Sezon başında on bir oyuncuyu kadrosuna katan Galatasaray, ara transfer döneminde dört takviye daha yaptı. Aytaç Kara ve Gustavo Assunção'nun ardından Erick Pulgar da orta sahaya çare olamadı. Fatih Terim ve Domenec Torrent'in altı sekiz numara pozisyonlarında tercihi Taylan Antalyalı Berkan Kutlu ikilisi oldu.
Sabah gazetesinin haberine göre Taylan ve Berkan sezon sonuna yaklaşmasına rağmen henüz gol atmayı başaramadı. Fenerbahçe'nin iki sıfır kazandığı derbide perdeyi açan isim olan Zayt gol sayısını sekize çıkardı. Alanya maçında ağları havalandıran Beşiktaş'ın ön liberosu Josef de Souza ise dört gole ulaştı. Ezeli rakiplerinin aksine Galatasaray orta saha merkezinden skor katkısı alamadı. Taylan otuz sekiz, Berkan ise kırk iki maça çıkmasına rağmen hücumda yetersiz kaldı. Sarı Kırmızılı takım son şampiyonluğunu yaşadı. iki bin on sekiz on dokuz sezonunda ön liberosu Fernando, orta sahanın göbeğinde oynayan Ndiaye ve Belhanda'nın kritik golleriyle mutlu sona ulaşmıştı. İşte Kerem Aktürkoğlu'nun değeri. Galatasaray'da gözler Kerem Aktürkoğlu'nda. Yıldız futbolcunun gösterdiği performans ile yurt dışından birçok talibi var. A Spor gazetesi Kerem'in değerini açıkladı. Kerem'i almak isteyen takımın cebinde on beş milyon euro olması gerekiyor açıklaması yapıldı. James Rodriguez için Fenerbahçe ve Galatasaray devrede. Fenerbahçe ve Galatasaray yıldız futbolcu James ile ilgileniyor. İspanyol gazetesinde yer alan habere göre Kanarya ve Aslan Kolombiyalı futbolcu James Rodriguez ile görüştü. otuz yaşındaki futbolcu ise kariyerine Atletico Madrid'de devam etmek istiyor. Bu transfer için La Liga ekibinin kararı bekleniyor. Al Rayyan'da forma giyen hücum oyuncusu yaz transfer döneminde Premier Lig ekibi Everton'dan sekiz milyon euro bonservisle takıma katılmıştı. Rodriguez Katar takımında çıktı on beş maçta beş gol yedi asist yaptı. Mustafa Muhammed de formasına kavuşuyor. Mısır milli takımından sakat döndükten sonra Karagümrük ve Fenerbahçe maçlarında forma giyemeyen Galatasaray'ın golcüsü Mustafa Muhammed bu hafta formasına kavuşuyor. Nevzat Dindar'ın haberine göre teknik direktör Domenec Torrent'in Malatya karşılaşmasında özellikle ileri uçta değişikliğe gideceğini vurguladı. Katalan çalıştırıcının Gomis'i keserek Muhammed'e ilk on birde şans vereceğini söyledi. Sanırım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.